Evet, bugün neyi tanıtıyoruz? Assur'un bijon sökmesini arkadaşlar. Ürünü bu şekilde set haline geliyor. Bir de kendini tanıt. Bu dönemde bu tür makineler artık herkesin eline değdi. Herkes kullanıyor. Bundan bir önceki modellerinde biraz daha dış aksamında kalite eksikliği vardı. Onlar da giderildi. Ürünler güzel oldu. Bu dört yüz elli milimetre torkluk bir ürünü. Daha önce çokça sattığım ustaların da bunlardan rahatlıkla alıp kullandığı ve bundan ekmek parası kazandığını biliyorum. Ürünler artık geliştikçe güzelleşti. Bugün için bir e, Dewalt, bir başka madul markalar on on beş bin lirayken bu tarz ürünler daha çok tercih ediliyor. Ustalar da dahil olmak üzere. Devre ekonomi devri. Hem ürünler güzel, hem de ekonomik, hem de iş görebilen. Bir de gücüne bakalım. Ama kütüğün biraz arızalandı. Bunu bir e, başka şeyde deneyelim. Çatı vidası atıyoruz. Yani, yani seri atır, yanlışlıkla tuşa bastık. Çok güzel bir ürün. Tavsiye.